Merhaba arkadaşlar. Solucan gübresiyle alakalı bir video çekmeye başlayacağım. Bayağı uzun sürecek. Aşama aşama. Şimdi ben sıfırdan başlıyorum. İlk yapmam gereken şey solucan almak değil, solucanı koyacak bir kap bulmak. Biz bir tane güzel bir kap aldık inşaat dükkanlarından. Şimdi burada yapmamız gereken şey solucanlarımız gelmeden kabını hazırlamak. Bu kabı hazırlamak için de internetten bakabilirsiniz, yardım alabilirsiniz. Biz de tekrardan burada zaten video çekeceğiz şimdi yaptığımız işlemleri. Ona da bakarak yapabilirsiniz. Kabımızı size şöyle göstereyim. Büyüklük olarak şöyle bakın, bir karıştan büyük, yüksekliği uzun. Enlemesine 1,5 karış, boylamasına da 2,5 karış. Yüksekliği bayağı iyi. Şimdi bunun altından deleceğiz arkadaşlar. Fazla delik açmayacağız biz. Şuradan, şuradan, ortadan, bir de şurada, şu karşıdan deleceğiz. Daha da delmeyeceğiz. Çünkü fazla delik yapmak istemiyoruz. Leğenin içinde eğimleri buraya olduğu için sular buradan akar büyük ihtimal. O yüzden de oradan deleceğiz. Gördüğünüz gibi kap bu. Deldikten sonra solucanlarımızı sipariş vereceğiz arkadaşlar. Solucanları sipariş verdiğimiz arkadaşın da ulaşmanız için size yardımcı olabiliriz. Genç bir arkadaşımız, 16 yaşında. Şimdi deldikten sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi deldik
Deliklerimizi biraz
şeylerimizi de.
büyütüyor mu oraları?
Şimdi arkadaşlar işte yeni olduğumuz için öğrendik ki bu delikler azmış. O yüzden biraz daha deleceğiz. Arkadaşlar şu anda tam olarak delme işlemini bitirdim. Şöyle görmeniz için tutayım bu şekilde. Delikleri nerede delmişiz, nereye açmışız delikleri diye. Ben kanalların olduğu yerden deldim ki ince yerlerden deldiğimizde şey yapmasın diye. Gördüğünüz gibi. Sonra bir de nemlendirme yapmak için şu tarz bir sulama şeyi alabilirsiniz. Böyle. Bunu aldıktan sonra şimdi selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda etmiş olduğum sipariş geldi arkadaşlar. Oğuzhan Gümüş arkadaşımdan Malatya'dan sipariş verdim. 500 tane bana, Allah razı olsun, kendisi çok iyi bir şekilde kargolamış, göndermiş. Kutunun içindeki şey açılsa da hiçbir yere taşmamış arkadaşlar. Şimdi 2 ay falan yetecek kadar mama yollamış arkadaşlar. Bir de kutunun içinde solucanlarım var. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunları ben şimdi yerleştireceğim yerine. Yerleştirmeden önce size uyarıyorum. Ve tekrar tekrar yine uyaracağım. Arkadaşlar kesinlikle musluk suyu kullanmıyorsunuz. Çünkü musluk suyunun içinde klor olduğu için ölümlere sebep olabiliyormuş. Solucanların hepsini birden kaybedebilirsiniz. Bana Oğuzhan Gümüş arkadaşımız 500 tane çoğu hamile solucan seçti tek tek elleriyle arkadaşlar. O yüzden Oğuzhan arkadaşıma teşekkür ediyoruz. Linkin altında Oğuzhan'a ulaşabileceğiniz linkler göstereceğim. Arkadaşımız 16 yaşında olmasına rağmen çok iyi bir şekilde öğrenmiş bu işi. TÜBİTAK'a projeler sunmuş. Otomatik nemlendirme projeleri. Şimdi solucanlarımızın diriliğine bakalım. Tut Ömer. Şu şekilde kaldırıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi hemen şurada kaçmaya başladılar. Ben şimdi biraz ışık, video çekmek için ışık tutuyorum arkadaşlar. O yüzden hemen kaçabilirler. Şöyle yaptığım zaman elime değiyorlar. İlk defa dokunduğum için ben huylanıyorum. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde aşağı ilerliyorlar. İşte buradalar. Boyları normal. Bazıları ölmüş ya da ölmemiş mi diyeyim anlamadım. Kımrıyor aslında ya, ölmemiş aynen. Şu an mayışmışlar, bunu hızlı bir şekilde çıkartmam lazım. Yeni yoluna yerleştirmem lazım. Bunu koyalım şöyle Ömer. Koy içine, içine koy. Şimdi size bunu yerleştireceğimiz yeri hazırlamayı göstereceğim. Şöyle hava alsınlar. Şimdi arkadaşlar solucanlarımızı şeyin içine yerleştireceğiz. Kabın içine yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi biz kap almıştık. Bir tane tülbent lazım arkadaşlar altına. Deliklerden çıkmasın diye. Güzelce şöyle delikleri kapatsın. Bir de şöyle bir suyun içine karton ıslattık arkadaşlar. Dibine sereceğiz bu kartonları. Gördüğünüz gibi ıslansın iyice. Şimdi suyumuzun özelliği neydi? Musluk suyu olmaması. İçinde klor falan olmayacak arkadaşlar. Birazdan yerleştirmeye başladığımız zaman daha yakın çekimden siz de göreceksiniz. Bakalım ne olacak. Sürekli kayda alacağız. Evet arkadaşlar 15-20 dakika bekledik. Şimdi bunlar güzelce oldular. Şimdi bunları kabımızın içine koyacağız. Biz altını nemlendirmediğimiz için arkadaşlar biraz şey koyuyoruz, ıslak koyuyoruz. Siz koyarken avucunuzda sıkabilirsiniz hafiften. Eğer bizden iyi bilen, bakan birisi varsa yorumlarda bize de yardımcı olabilir.
Kartonlar ne işe yarıyor? Daha biz de bilmiyoruz şu anda ama herkes böyle altına karton koyuyor. Biz de şimdi tam bilgi verene kadar taklit usulü ile solucan besleyenlerin yaptıklarını yapacağız mecburen. Büyük bir ihtimal bunlar herhalde yiyormuş da, içine yumurtluyormuş da, yanlış bilmiyorsam. En zevkli yerine geldik. Ömer, sen şunu tut şöyle. Ben şuradan ışığı arttırayım. Bunun içinde solucanlarımız var. Şimdi ben bunları yerleştireceğim, dökeceğim. Arkadaşımız da bunu kameraya alacak.
X. Çekiyor mu?
Çekiyor, çekiyor.
Niye ekranda bir şey yok?
Gider, niye gitmesin? Görmüş olduğunuz üzere poşetimizi boşalttık. Pazartesi akşamı bunları paketledi. Bugün çarşamba, salı günü kargoya verdi. Normalde perşembe günü burada olması gerekiyordu. Çarşamba günü buraya geldi. Yani bir gün önceden geldi. Bunun daha yeminin şey yapmasına çok var. Maması yeni verildiği için biraz daha bekleyebilirmiş. Şimdi arkadaşlar şu kalın taneleri ben şimdi almıyorum. Çünkü sonuçta bunlar da hayvan. İçeri ev yapıyorlar, yollar yapıyorlar. Bunu dümdüz kırtışsız bir şekilde vermeye çalışmayın. Yani bu bana çok mantıklı geldi. Şu şekilde göstereyim ben size. Solucanlar görünüyor mu bilmiyorum ama birazcık geziyorlar. Işık olduğu için şöyle göstereyim şuraları. Şu an hepsi altlara kaçmaya çalışıyorlar. Şöyle biraz ışığı alayım. Işığı görenler birazcık kaçsınlar. Şimdi ben buna biraz şey yapacağım. Nemleme yapacağım. Tut Ömer. Şimdi fıs fısım yok. Şöyle elimle hafiften serpiştiriyorum fazla gitmemesi için. Şu anda yüzeyde hiç solucan kalmadı. Hepsi sayma ihtiyacında bulunmadım. Çünkü Oğuzhan arkadaşımıza güveniyoruz. Bir sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Bana paketlerken zaten göstermişti. Güvenimiz sonsuz zaten. Hafiften de Oğuzhan arkadaşımızın gönderdiği yemden üstüne serpiştireceğim. Çünkü alttaki karton da gözüküyor. Hiç olmazsa şeyleri kapatsın.
Yaklaştır Ömer. Yaklaştır, yaklaştır, içine sok sok. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi üzerine hafiften bir serpiştirdim. Çok az bir şey. Fazla atmadım. Yani fazla kaçırmayın. Fazla sularsanız nefes alamazlar, ölürler. Şimdilik buradan sonrasını sizlere çekip çekip atacağız arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar şu ayakları da koydum üstüne şu şekilde. Bunların üstüne de solucan haznemizi yerleştireceğiz. Tut Ömer ucundan. Şöyle. Maksat zararlı böceklere falan tırmanmasın. Hiçbir yere yaslamıyorum arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdilik burada bırakacağız. Bir de üstüne. Evet arkadaşlar, en sonunda üstünü örttüm bu şekilde. Güneş ışık görmesin diye. Şu şekilde örtüyorum. İnşallah yüzeye tırmanmazlar. Daha rahat çalışırlar. Alışsınlar diye üzerini örtüyorum. Sonra görüşürüz arkadaşlar.